Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun ben. Bugün elimize yeni gelen portföyün tanıtımını yapacağım size. Bu dairemiz Hürriyet Mahallesi'nde Marmara Loft projesinde 17. kat bir daire. Dairemiz 2+1. Şehir ve doğa manzaralı.
Güzel, tamam, yeterli bence. Yeterli olarak kullanıyorum. Sıkıntı yok ama.
Daha önce bu projede 3+1 bir dairenin pazarlamasını yapmıştık. Burası dairemizin salonu. Salonu 3+1 dairelerin salonlarıyla aynı. 2+1 olarak daha bir geniş yapılı, daha bir geniş mimari olmuş. Burası salon alanımız. Gördüğünüz gibi genişliğini yemek masasından, koltuk takımlarından anlayabilirsiniz. Cephemiz bu şekilde. Etrafımız full açık. Bahsettiğim gibi 17. kat bir daire. Doğa ve şehir manzaralı. Bu şekilde. İki bloklu bir site. Açık havuzumuz mevcut, kapalı otoparkımız mevcut, güvenliğimiz mevcut. Aidatımız 1200 lira civarında bir şey şu anda. Mutfağımıza geçelim. Burası dairemizin mutfağı. Eşyalarınızın sığmama gibi bir durumu söz konusu değil. Zaten küçük bir mutfak değil, uzunlamasına gayet geniş ve dolapların yeterli olduğu bir mutfak burası. Dolap sayılarını sayarak hesaplayabilirsiniz. Ultra ultra lüks bir projedir burası. 4-5 yaşında bir site burası. Yanlış hatırlamıyorsam yine de net bilgilerini ilanda yayınlayacağız. Bir tane balkonumuz mevcut. Ve mükemmel bir balkonumuz mevcut. Gördüğünüz gibi genişliği bu şekilde. Evin eşya dizaynını da mükemmel kullanıyorlar şu anda. İki kişilik en azından bir masa, bir sandalye de bir alanımız kalıyor. Manzaramız da mükemmel. Etrafımız komple açık. Özellikle bunun için satın alınacaktır. 17. kat olması, şerefiye farkı ve ultra lüks yapısı mükemmel bir değer katıyor buraya. Mutfağa da iki kişilik bir yemek masası sığdırmak isterseniz sığdırabilirsiniz. <clears throat> Mutfak alanımız bu şekilde.
Çok güzel. Yani böyle
Koridor holümüz.
Çok Bedavaya bağlılar daire şu an. Kaç para şu an tam? Bu 4200 saat.
Banyomuzda çamaşır makinesi yerimiz var. Zaten burası yeni bir bina. Öyle yıpranmış bir dairede değil. Binada güzel bir site. Site içerisinde yani. Mükemmel bir sitedir bu arada. Yanında da siteler mevcut. Güzel bir konumda Hürriyet Mahallesi'nin Marmara Loft projesi olarak aratabilirsiniz.
4.5'un üstünde çıkar yani. 5,
Yatak odamızın genişliği mükemmel genişlikte. Ya normalde buraya dolabınız çok rahat şekilde sığar. Ama mülk sahipleri, kiracılar içinde pardon. Kiracımız bu şekilde kullanıyor. Mükemmel bir kiracı. Eve gayet temiz bakıyor. Mükemmel bakıyor. Yatak odamızın da cephesi bu şekilde.
7, 7,
Genişlik olarak mükemmel bir genişlikte. Burada kocaman bir alanımız mevcut. Yatak büyük yatak ve burada da kocaman bir alanımız mevcut. Dolabınızı isterseniz buraya sığdırabilirsiniz. İsterseniz buraya sığdırabilirsiniz. Yani artık size kalmış dizayn etmek. Yani alan gayet geniş.
Vallahi.
Burası da çocuk odamız. Odaların tamamı geniş. Şöyle 3+1 dairesinde bu alanlar hani 3+1'e göre biraz daha küçük gelebilir ama 2+1'ine tam oturmuş diyebilirim ve mükemmel genişlikte bir 2+1 olmuş. Brüt olarak 110 civarında bir brütü mevcut buranın. Net olarak da 90 civarında bir net alanımız mevcut bu dairede. Gayet geniş, kullanım alanı olarak güzel bir genişlikte ve etrafımız cephesi mükemmel bir şekilde her tarafımız açık çünkü 17. kat bir daire. Gördüğünüz gibi burada da siteler mevcut. Burada siteler mevcut. Etrafı elit yani. Şöyle alanı göstereyim. Burayı giyinme odası olarak kullanıyorlar. Çocuk olmadığı için şu anda. Ama çocuk odası olarak da kullanılabilecek genişliktir. Gayet rahat genişlikte bir daire burası. Mükemmel genişliği var dairemizin zaten. Her yeri mükemmel genişlikte. Evet arkadaşlar, dairemizin özelliklerine tekrar gelecek olursak dairemiz 2+1 110 metrekare civarında bir brüt alanımız mevcut. 17. kat.
Şöyle tam oluyor.
Etrafı komple açık. Şehir ve orman manzaralı diyebilirim. Şehir ve sokak manzaralı. Bunun yanı sıra net olarak 90, 85-90 civarında bir net alanımız mevcut. Gayet geniş odalar, eşyalarınızın sığmama gibi durumu söz konusu değil. Şerefiye farkı zaten 17. kat olduğu için ciddi bir şerefiyesi var. Mükemmel şekilde hani keyif edeceğiniz bir daire burası. Keyif dairesi diyebilirim. Bunun yanı sıra sitemizde güvenliğimiz mevcut ve kapsamlı bir güvenliğimiz var. Açık havuzumuz mevcut. Güzel bir havuzumuz var. Sitenin zaten ilanlarda fotoğraflarını görebilirsiniz. Kapalı otoparkımız daire başına mevcut. İki bloklu bir site. Marmara Loft sitesi olarak geçer burası. Yeni zaten 4-5 yaşında bir site burası. Ve yaşayan insanlar olarak da zaten elit insanlar yaşıyor. Daha önce de burada daire sattım. Projede de tecrübeliyiz. Dairemizin tüm detayları bu şekilde. Olur da sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Deniz manzaralı.